Geçen sene Allah bize birinciliği nasip etti. Bu sene Balıkesir Belediye'miz adına güreştim. O da uğurlu geldi bana. Çalışmalarımın karşılığını aldım diyebilirim. Çok şükür birinci olduk. İnşallah seneye de üçüncüyü alıp ebedi e, altı kemerin ebedi sahibi olmak için çalışacağım. Ben Ahmet Başkanımızı başkan olarak değil de bir abi gibi görüyorum. Çünkü her zaman her yerde benim yanımda. Samimi bir şekilde dostluğunu, abiliğini gösteriyor bana. Bana her zaman destek veriyor. Onu çok seviyorum. Yani onun gibi bir başkan hiç görmedim. Ee, iyi ki de onun adı, adına güreşiyorum. İyi ki de bana destek veriyor. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum ona.
Kardeşim tebrik ediyorum. Enes kardeşimiz büyük bir başarıya imza attı. Huzurlarınızda kardeşimize, Yiğit pehlivanımıza, Yiğit başpehlivanımıza çok teşekkür ediyorum. Yıllardır Balıkesir'imizin özlediği başpehlivanlığı aldı, Balıkesir'e getirdi. Helal olsun. Balıkesir, yiğit Balıkesirlerin memleketidir. Kuvayi Milliye'nin baş şehridir. Allah'ın izniyle yağlı sporda da hem fark yaratan hem de gençlerimize, çocuklarımıza atasporu daha da özendiren bir noktaya Allah'ın izniyle hep birlikte ileriye taşıyacağız. Bu yiğit pehlivanlarımızın annelerine, babalarına, tüm ailesine de hem teşekkür ediyorum hem de önlerinde saygıyla eğiliyorum. Helal olsun. Allah razı olsun. Bu arada şunu da söyleyeyim. Elmalı'da iki defa üst üste kazandı. Allah'ın izniyle önümüzdeki yılda Elmalı'yı kazanacak ve bu altın kemerin ebedi sahibi olacak kardeşimiz. Bütün, bütün e, güreş severlere, güreş yapanlara, yağlı güreş sevdalısı gençlerimize de örnek oluyor. Teşekkür ederiz. Buyurun altın kemer.